Evet. Yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Ve analize başlamadan önce hemen seste görüntüde problem var mı tekrar kontrol ediyorum. Bir problem görünmüyor. Hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Ee, öncelikle kısa vade bir değerlendirme yapacağım. Kısa vadede aslında yükseliş trendi net şekilde devam ediyor. Dün verdiğimiz seviyenin altında bir kapanış gelmedi. Neresiydi orası? yirmi üç bin altı yüz. yirmi üç bin altı yüz hala bizim için geçerli bir seviye arkadaşlar. yirmi üç bin altı yüz altına bir kapanış gelmediği sürece yükseliş trendi devam ediyor. Benim beklentim neresi? yirmi sekiz otuz bin bandı doğrudan beklentim olacak ki bu anlamda altcoin'lerde bir tık daha fazla yükseliş hareketleri görebiliriz. Dediğim gibi çünkü dominans tarafı şu anda aşağı yönlü tekrardan kırılmış durumda ve bir düşüş eğiliminde. Ee, onun dışında bizim için önemli kapanış yarın gelecek diyelim. Hafta kapanışı çok kritik. Hafta kapanışında kritik seviyeler var. Aşağıda yirmi üç bin bandı en kritik alan. Neydi burası? M A iki yüz. iki yüz haftalık hareketli ortalama. Eğer bunun altında bir kapanış gelirse o zaman yeni dip seviyeleri bekleyebiliriz. Lakin buranın altına düşmediğimiz sürece, bak net şekilde söylüyorum, yirmi üç bin altında bir hafta kapanışı gelmediğimiz sürece bundan sonraki süreçte yönümüz her zaman yukarı olacak. Bak net şekilde söylüyorum. Buranın altında bir kapanış gel-, gelmediği sürece bundan sonra, e, yönümüz her zaman yukarı diyebileceğimiz bir seviyede. Aslında, e, şunu konuşacağız belki de, e, iki yıl sonra. E, bu alandan itibaren bir, e, boğa trendi başlangıcını konuşmuş olacağız. Neresi dip olacak bizim için bu alanda? on yedi bin beş yüz dip seviye olmuş olacak ve genel itibariyle de Bitcoin yirmi bin dolar otuz bin dolar arasında seyretmiş olur. Ondan sonra mesela bir yıl sonra rally başlar. iki bin yirmi dört yılında da yeni rekor seviyelerine koşarız. Ee, böyle bir tablo mümkün görünüyor. Ee, ama yine kritik seviyeler var. Haftalıkta özellikle bildiğiniz üzere bu takozu takip ediyorduk. Bu alçalan takoz aşağı yönlü kırılmıştı ve şu anda retest alandaydık. Retest alanının bulunduğu seviye yirmi dört bin iki yüz yirmi dört bin beş yüz bandı. Eğer bu bandın üzerine atmayı başarabilirsek, hatta yirmi dört yirmi beş bandı diyelim. Burada hani çizimden kaynaklı minik hatalar bile bin dolar oynatıyor. Ee, yirmi beş bin dolar üzerinde bir kapanış gelirse yirmi sekiz otuz bandına, e, ben soluksuz ulaşacağımızı düşünüyorum önümüzdeki hafta. Ve özellikle bakın yirmi beş bandında üzerine atarsak burada M A iki yüzün de üzerine atmış olacağız. Çok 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 önemli bir ortalamadır yine kendisi. Ee, ve yine takozun iç tarafında bir kapanış yapmış olacağız. Bu da bizim için oldukça pozitif bir veri. Oldu da yirmi sekiz bin üzeri kapanış yaptık. Yani takozun üst tarafında bir kapanış yaptık. O zaman işin rengi değişir. Bu defa takozu yukarı yönlü kırmış olacağız. Lakin takozu aslında bizim için bozulmuş olacağı için çok da bir ehemmiyeti kalmayacak bu takozun. O zaman takozu rafa kaldırırız. Nereyi takip ediyoruz o zaman da yirmi sekiz otuz iki bandı aralığındaki direnç alanını takip edeceğiz. Bu bandın üzeri dediğim gibi benim için aslında bir, e, boğa trendi başlangıcı olmayacak. Hani benim beklentim mini boğa alacaktır. O zaman yine yüklü alımlar yaparım. Ama beklentim dediğim gibi, e, bir net boğa trendi olmayacaktır. Ha, bu alanda da yine altcoin'ler bir tık daha karlı devam edecektir diyelim. Çünkü Bitcoin dominansı aşağı yönlü kırılımla devam ediyor. Şimdi yine bu alanda günlük grafiği değerlendirecek olursak Günlük grafikte bugün bir arkadaşın e, söylemesiyle birlikte bu alanda bir yükselen takoz formasyonu olduğunu fark ettik ve bu yükselen takoz formasyonuna baktığımız zaman aşağı bandı bizim için önemli. Neden? Genelde e, yükselen takoz formasyonları aşağı yönlü kırılmaya meyildir ve aşağı yönlü kırılmalarıyla birlikte ne bekleriz? E, başlangıç noktalarına dönmesini bekleriz ve baktığımız zaman bu alanda bu e, yükselen takozun kırılacağı nokta neresi? Bizim için yirmi üç bin altı yüz bandı. Eğer biz yirmi üç bin altı yüz altında, hatta şu bandı da baz alalım, yirmi üç bin dört yüz diyelim ki şurada iki tane önemli ortalama var. M A yirmi bir, e, D M A iki yüz ve M A elli arkadaşlar, bunların üçü de önemli ortalamalar. Bunların altına düşebilirse eğer yirmi üç bin üç yüz, yirmi üç bin iki yüz elli altında bir kapanış görebilirsek hedefimiz neresi? Tekrardan bu takozun başlangıç noktası olan on dokuz bin dolar olacak arkadaşlar. Ama net şekilde söyleyeyim, şu anda gidişata baktığımda e, küresel piyasadaki yükselişten de kaynaklı olarak ben açıkçası bu takozun yukarı yönlü kırılmasını bekleyeceğim ve rafa kaldırmayı düşüneceğim arkadaşlar bu takozu. E, belki yeni bir trend oluşumu gözümüze çarpar bu alanda ve böyle devam ederiz. Ama şu anda zaten bulunduğumuz konum itibariyle baktığımızda biz nerede kapanış yapacağız? Bu takozun üst banda kapanış yapacağız ve haftalıkta da eğer yarın bu noktalarda bir kapanış görürsek e, nerede bir kapanış görmüş olacağız? Haftalıktaki düşen takozun da iç kısmında bir kapanış görmüş olacağız. İşte üst band hedef haline gelecek ve yirmi sekiz bin dolara net bir yükseliş bekleyeceğiz. Ee, yine günlük anlamda yükseliş trendi devam ediyor. Daha dün de konuştuk, bu alanda yirmi üç bin dokuz yüz bandı önemli bir destek alanı, şuradaki zirve noktamız ve aslında bu alanda bir e, bu alanda baktığımız zaman güzel bir destek oluşturmuş durumdayız. Bundan sonraki süreçte kısa vadede bu alan takip edilebilir mi? Evet, kısa vadede bu alan takip edilebilir. Aşağı yönlü yine takip etmemiz gereken alan neresi olacak? Ee, asıl bizim için trend aşağı yönlü döndü diyeceğimiz alan yirmi iki bin altı yüz. yirmi iki bin altı yüz altında bir kapanış gelirse zaten alçalan dip noktası oluşturmuş olacağız. Ve bu da bizim için tekrardan yeni bir düşüş trendi başlangıcı olmuş olacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi benim şu an için takip edeceğim ana gösterge neresi? Haftalıkta arkadaşlar M A iki yüz, iki yüz haftalık hareketli ortalama. Buranın altına düşmediğimiz sürece hiçbir sıkıntı, problem yok diyebilirim. Ee, onun dışında küresel piyasalara bakmak gerekiyor biraz da. İsterseniz hemen onlara bakalım. Diğer tarafta durumlar ne? Ee, hemen hızlı hızlı değinmek istiyorum onlara da. Ee, küresel piyasada Dow Jones'tur, S and P'dir arkadaşlar, Nasdaq'tır. Bunlar oldukça pozitif şu anda. Ee, özellikle hepsi majör destek direnç alanlarının üzerine çıkmış durumda. Bundan kaynaklı bu alanda şu an için e, ekstra bir düzeltme hareketi beklemeyeceğim. Gelse bile aşağıda çok önemli destekler var. Bundan kaynaklı e, ben yukarı yönlü hareketliliğin devam etmesini bekleyeceğim. Ee, yine bu alanda, bu alanda Euro dolar tarafında e, bir sıfır üç hatta bir sıfır üç yüz yetmiş beş direnci çok güzel çalışıyor. Ee, bir sıfır üç yüz yetmiş beş üzerinde bir kapanış gelmediği sürece dolar hala daha mantıklı geliyor. Aşağıda zaten maksimum görebileceğimiz yerlerin sıfır doksan dört bandı olduğunu konuşmuştuk. Yani aslında baktığın zaman o alandaki zarar benim için önemli değil diyen arkadaşlar buradan bile tekrardan euro tarafına geçiş yapabilir diyebiliriz. Ee, yine altın tarafı bu alanda bin sekiz yüz bandını zorluyor. bin sekiz yüz bandı üzerindeki kapanışlar altın için çok önemliydi.
bin sekiz yüz bandı aslında trend hattında üzerine bir kapanış görmüş olduk. Bundan kaynaklı altın tarafında da aslında yukarı yönlü hareketliliğin başlamasını bekleyebiliriz bu hafta itibariyle. Bence bir emtia rallisi masada ve ben elimdeki altınları da satmayı asla ama asla düşünmüyorum şu anda, net şekilde söyleyeyim. Emtia rallisi şu anda beklediğimiz gibi gelmiş durumda. Özellikle bu alanda baktığımız zaman bin yedi yüz ellilerden ortalama bir fiyattan değerlendirenler için tekrardan iki binli bantlara ulaşması demek yüzde on beşlik, iki kaldıraç kullanıyorsam benim gibi altında yüzde otuzluk bir kar demek. Daha yukarıya eğer bizim beklentimiz gibi iki bin iki yüz bandına hareket gelirse de yüzde elliden fazla bir karlılık anlamına geliyor. Bu oldukça e, güzel bir tablo var aslında emtia tarafında. Bir de şu dirençleri, ortalama dirençlerin üzerine atabilirsek kendimizi bin sekiz yüz ellilerin üzerine tadından yenmeyecek bir tablo karşımıza çıkmış olacak ki hatta bakın bu alanda omuz baş omuz oluşumları, fincan kulp oluşumları önümüzdeki günlerde göreceğimize eminim. Bu kırılımların da gelmesiyle birlikte e, çok daha net hedefler verebileceğim altın ve e, gümüş, petrol için sizlere. Onun dışında neye bakmadık, neye bakmadık, hızlı hızlı şöyle geçiyorum. Altına de-, altın dedik. Dolar T L tarafında arkadaşlar hala on sekiz üzeri bir kapanış gelmedi. on sekiz üzeri kapanış gelmediği sürece aşağıda on altı, on yedi elli bandı destek olarak çalışacaktır. Hatta on yedi altmış bandı. on yedi altmış bandında altına atmadığım sürece bir problem görmüyorum. Yukarı yönlü hedef hala dediğim gibi yirmi bantların üstü olacak benim için. on sekiz üzerindeki kapanışlarda bu hareketi hızlandıracaktır diyebilirim net şekilde. Ee, onun dışında bahsedebileceğim neresi kaldı? Şöyle bir hızlıca bakıyorum. Bahsedebileceğim bir yer kaldı mı? Dow Jones vesaire dediğim gibi oldukça pozitif devam ediyor. Dolar endeksi tarafında bu anlamda e, aşağı yönlü hareketliliğin devam etmesini bekleyebiliriz. Burada özellikle yüz üç bandına bir gevşeme hareketi bekleyebiliriz. E, Ethereum tarafında burada dediğim gibi özellikle e, yukarı yönlü kırılımlar geldi. Yukarı yönlü kırılımlardan sonra zaten iki bin yüz elli bandı uzun zamandır verdiğim hedef noktalardan bir tanesiydi. Özellikle bin yedi yüzleri kapanışla birlikte e, iki bin yüz elli bandı bizim doğrudan hedefimizdi. Şu anda bir direnç alandayız. iki bin dolar hem psikolojik bir destek, destek direnç alandır hem de e, burası teknik açıdan önemli bir destek direnç alanı. E, burada bir takıldık. E, buradan sonra da dediğim gibi iki bin yüz elli iki bin iki yüz elli bandı aralığına ilerleyeceğiz. Benim için en önemli destek direnç alanı burası aslında ve bu hatta e, ben atabilmesini bekliyorum Ethereum tarafının. Bakalım e, bu alanda bu yükseliş hareketliliği devam edebilecek mi? E, Ethereum tarafında şu anda takip edilebilecek bir destek direnç alanı neresi olur dersen bence en önemlisi bin sekiz yüz bandı olur. Bundan sonra bin sekiz yüz altına atmadığımız sürece yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz. E, bir tık daha yukarıda bir stop konumu belirlemek gerekirse de bin sekiz yüz altmış bandı değerlendirilebilir diyebilirim.
Ee, B I S T tarafını konuştuk. üç bin yüz bandına soluksuz gidiyor. Ee, B I S T tarafında özellikle zaten, e, bin beş yüzlü bandlardan beri konuşuyoruz ve şu anda baktığımız zaman özellikle iki bin bandından itibaren verdiğimiz hedef noktalarına adım adım ilerliyor B I S T. E, o konuda ekstra bir problem, sıkıntı yok. E, gram tarafı özellikle çok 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 yakın kırılıma, e, ons tarafındaki hareketlilikle birlikte ben hızlı bir yükseliş hareketi artık gelmesini bekliyorum. Gram tarafında da altının. E, gümüşte zaten burada yirmi iki bandı önemli direnç alanı olacak. yirmi iki bandı şu anda hedef konumunda. Ee, ekstra bahsedebileceğim bir şey var mı? Ekstra da bahsedebileceğim bir şey yok. Altını kaldıraçlı olacak Quantfury üzerinden tutuyorum bildiğiniz üzere. Ee, bunda sebebi arkadaşlar altın enflasyon karşısında her zaman değer kaybeder ve, e, ne yapmam lazım? Benim enflasyondan kendimi korumam lazım. Bu yüzden iki kaldıraç kullanıyorum. Altın hiçbir zaman yüzde elli düşüş yaşamaz çok büyük bir olay olmadığı sürece. Bundan kaynaklı hani iki kaldıraç kullanmakta herhangi bir sakınca görmüyorum. Tekrar tekrar dile getiriyorum bunu. Ee, tabii ki burada tercih sizin. Ee, ben dediğim gibi, e, altında karlılık oranı biraz daha az olduğu için iki kaldıraçla birlikte karımı ikiye katlamış oluyorum. Herkes bir kazanırken ben iki kazanmış oluyorum. Bu oldukça makul, mantıklı geliyor bana. Ee, yine kendi kararınızı verebilirsiniz diye düşünüyorum bu alanda. Ee, açıklama kısmındaki linkten de Quantfury'nin linkini bırakıyorum. Ee, komisyon ücreti, fonlama ücreti ve, e, işlem ücreti yok. Bundan kaynaklı kaldıraçlı işlemlerinizde sizden, e, pozisyonunuz açık kaldığı sürece herhangi bir komisyon kesmediği için, e, gayet mantıklı bir, e, seçenek olmuş oluyor buradan bu işlemi açmanız. Diğer platformlarda kesinlikle, e, uzun vade işlemlerinizi, e, kaldıraçlı olarak açmayın arkadaşlar. Bu yüzden, e, buranın paylaşımını özellikle yapıyorum. Onun dışında da ekleyebileceğim bir şey var mı? Ekleyebileceğim ekstra bir şey görünmüyor şu anda. Ee, kalın sağlıcakla diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Açıklama kısmındaki linkten de Quantfury'e kayıt olursanız beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödüle sahip olabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları dilerim.